Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yüksel abiniz bana bir sürpriz yapmış herhalde. Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar sürpriz değil de şöyle bir paket bırakılmış kapımıza yine.
Ne?
Kimden geldiği belli değil Zeynep.
Gene üstünde bir şeyler yazmıyor.
Evet arkadaşlar.
Gene bizim kapımızda. Ama ben hala ümitliyim. Benim...
Gönderenin ismi falan yok arkadaşlar.
Vallahi Yüksel, ben senin bir şeyler karıştırdığını düşünüyorum.
Zeynep de öyle zannediyor arkadaşlar.
Beni... <laughs>
Paketi ben sürpriz yapacağım diye bekliyor Zeynep ama öyle bir şey yok.
Ya sen bana...
Kapımıza bırakılmış böyle bir paket var. Kimin yolladığı belli değil. Bu arada da söyleyeyim arkadaşlar, bu kaçıncı paketimiz oldu Zeynep bu şekilde bilmiyorum.
Sen. Vallahi bilmiyorum.
Bundan sonra arkadaşlar isminizi yollamadığınız paketleri açmayacağım, onu söyleyeyim. Hanginiz yolladı bunu bilmiyorum ama şimdi açacağım.
Tamam.
Bu isimsiz olarak açacağım son paketim olacak. Bundan sonra isminizi yazmazsanız paketleri açmayacağım, haberiniz olsun.
He.
Şimdi açıyorum, bakalım kimden ne gelmiş.
Kimdenmiş bakalım Yüksel abiniz bana ne sürpriz yaptı?
Bakar mısınız bir de arkadaşlar, yani kurdale murdale kırmızı anlamadım yani. Böyle kurdaleler.
Ya Yüksel tamam, açıkla açıkla. Doğum günüm geliyor diye bana sürpriz yapıyorsun değil mi?
Şimdi bak, yok kesinlikle değil. Böyle kurdaleler genelde arkadaşlar biliyorsunuz çok değerli şeyler oluyor içinde, değil mi Zeynep?
Vallahi ben o yüzden böyle çok ümitliyim.
Yani her şeyi böyle paketlere genelde böyle kurdaleler yapmıyorlar.
Böyle değerli bir şey bekliyorum ama Yüksel.
Çok değerli şeyleri yapıyorlar. Neyse açıp bakacağız.
Saten zaten baksana.
Evet arkadaşlar açıp bakacağız kimden ne gelmiş.
Bakalım Yüksel Bey neler yapmış.
İnşallah korkunç bir şey gelmemiştir.
Ne yapmamış?
Yani bomba bomba olmasın Zeynep içinde he?
Yok canım, böyle bomba mı olur? Saçmalama be sen de.
Ne bileyim kızım yani şekle bakar mısınız arkadaşlar?
Ay saçmalama Yüksel, aç, merak ettim hadi.
Evet açıyoruz şimdi arkadaşlar paketimizi.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Evet şöyle kırmızı kurdalesini.
Evet, saten kurdalemizi açtık.
Evet.
Oo, çok yumuşak, güzel.
Aa Zeynep.
Ne oldu? Ne yazıyor orada?
Arkadaşlar bakar mısınız?
Ne yazıyordu Yüksel? Getir bakayım.
Ne bileyim Zeynep İngilizce bir şeyler yazıyor, bakar mısın?
Dur bakayım. I am waiting. Ne demekti ki bu waiting waiting?
Bilmiyorum ki Zeynep. Senin telefonun nerede Zeynep?
Dursana bir ya. Dur bir dakika ya. Dur şurada.
Bak şurada şurada. Hemen çevirelim bakalım bu. İngilizce ne demek biliyor musunuz arkadaşlar?
Bilen varsa yazsın ya.
Şöyle göstereyim ben size. Bileniniz vardır belki.
Hemen yazıyorum.
Hemen çevirilere geçelim Zeynep bakalım. Enteresan bir şey ya. Neden İngilizce yazdım?
Yüksel bekliyorum demekmiş. Ne demek bu? Bekliyorum ne demek ya? Ne alakası var?
Bekliyorum mu? Ne demek arkadaşlar bekliyorum?
Neyi bekliyor? Kim bekliyor Yüksel?
Arkadaşlar bunu hanginiz yolladı? Bunu kim yolladı arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazar mı?
Yüksel bir şey söyleyeceğim. Bak ciddi ciddi soruyorum. Sen değilsin değil mi?
Ya Zeynep ben değilim. Bakar mısın? Benim İngilizcem var Allah'ını seversen bakar mısın?
Ne bileyim yazarsın canım, internetten bir yerden bakar yazarsın.
Hayır.
Ne var yani onda?
Kesinlikle değil. Öyle bir şey değil.
Hayret bir şey. Çeviriyi gayet iyi biliyorsun hemen.
Arkadaşlar. Tamam doğru söylüyorsun.
<laughs> Yani.
Onlar basit artık günümüzde de. Arkadaşlar bu paketi kim yolladıysa lütfen yorumlara yazsın, olur mu?
Tamam bekliyoruz.
Bu paketi ben açmayacağım çünkü.
Nasıl açmayacaksın?
Açayım mı? Ne diyorsun?
Aç canım, bekliyorum diye. Neyi bekliyormuş? Kim bekliyormuş?
İyi tamam.
Bakalım yani, merak ettim ben ya.
Neyse tamam. Bunu açalım.
Normalde açma derim ben arkadaşlar biliyorsunuz ama bunu merak ettim.
Evet genel. Evet Zeynep hep.
Bundan çünkü güzel bir şey çıkacağını ben hissediyorum.
Arkadaşlar Zeynep'i biliyorsunuz genelde böyle paketleri açma Yüksel açma, içinden korkunç bir şey çıkabilir diyor.
Evet.
Tehlikeli bir şey çıkabilir diyor. Açmıyor.
Ama bunda böyle içimde güzel bir şeyler var.
Açma diyor.
Böyle ne bileyim ya.
Enteresan. Zeynep bu seferlik aç dedi. Açıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bantlamış üstelik.
Görüyor musunuz?
Tamam bantlamış bantlamış. Tamam arkadaşlar bantlamış tamam.
Siyah bantla bantlamış. Zeynep hala şey diye bekliyor. Sürpriz yapacağım diye bekliyor ama inanın arkadaşlar öyle bir şey yok yani. Zeynep ben sana sürpriz yapsam böyle bir pakete koyar mıyım hiç?
Ne bileyim belki bilemiyorum.
Yani ben sana böyle siyah bantla da hiç kötü bir paket yapar mıyım?
Ya yapmazsın tabii ki de sen güzel güzel paketler yaptırıyorsun hep bana.
He?
Ne bileyim böyle şaka amaçlı.
Böyle bantlamam yani, öyle basitten bantlamam arkadaşlar, ben Zeynep hediye alsam.
Neyse 10 gün sonra doğum günüm var ya, o zaman güzel bir paket yaptırırsın artık.
Evet. Şurada da bir tane bant varmış.
<laughs>
Bunu da açıyoruz.
Beklemek ne ya? Ben ona takıldım.
Yani çok merak ettim arkadaşlar yani.
Kim bekliyor ya?
Bekliyorum ne demek ya? Bekliyorum.
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Kim bekler?
Yani bekliyorum diyorsun, böyle paket yolluyorsun.
Neyi bekler? Neden bekler?
Ne alaka şimdi yani, anlayamadım gerçekten.
Hadi açalım bakalım. Yani sen yine bir şey söyleyeceğim.
Zeynep bir şey söyleyeceğim.
Dikkatli ol.
Sen hep benden şüpheleniyorsun da bunu sen yapmadın değil mi?
Ay yok ya, saçmalama Yüksel ya.
Nereden bileyim kızım yani?
Ben niye yapayım böyle bir şey?
Açıyoruz arkadaşlar paketimizi.
Baksana Allah aşkına bu benim yazım mı? Yani.
Ya değil, doğru söylüyorsun.
Yavaş aç, ne olur ne olmaz Yüksel, dikkat et.
Dur bir dakika ya. Aa!
Bir dakika, bu ne Yüksel? Arka.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Ya Yüksel gül mü aldın bana?
Gül yaprakları var içinde arkadaşlar.
Ya tamam tamam ver Allah aşkına ya. Arkadaşlar bana gül almış ya. Ya kim ne alaka şimdi Yüksel?
Ben de anlamadım. Gerçekten anlamadım Zeynep. Vallahi bak ben çakmadım.
Bakar mısınız yüzümdeki gülümsemeye yalnız? <laughs> Çok sevindi.
Zeynep hala kendisine hediye aldığımı düşünüyor ama arkadaşlar gerçekten yani bu paketten haberim yok. Kim yolladığını da bilmiyorum.
Tamam aç aç tamam. Kesin yok tamam.
Alsana aç istersen Zeynep. Hadi aç bakalım. Sürpriz yapacağımı zannediyor ya arkadaşlar. Açsın bakalım içinde ne varmış.
Ya gül yaprağı ne diye kim yapar ki aşkım ya?
Aa Zeynep bir dakika.
Ne oldu?
Bakar mısın şurasına?
Ne var orada?
Arkadaşlar tam şurasında içinde sarı böyle bir şey var.
Aa şurada da var Yüksel. Şurada da var.
Sarı bir şey var Zeynep bunun içinde.
Diğer ucu mu acaba bu da?
Bilmiyorum ama böyle nota benzer gibi bir şey var Zeynep içinde. Dur dur dur, hemen açalım bence bunu.
Yüksel abiniz bana bir de aşk mektubu yazmayı unutmamış arkadaşlar.
Evet. Gül yapraklarını şöyle boşaltalım.
Çok romantik.
Aman Zeynep içinde kesici bir şey falan olur. Şöyle şöyle dökeyim dur.
Oh çok güzel kokuyor valla. Ay çok güzelmiş Yüksel.
Şöyle şöyle dökelim.
Şöyle başımdan dökseydim bari ya.
Dur bir dakika Zeynep. Sen hala işin şey yani makara tarafındasın.
<laughs>
Dur bir dakika. Hala Zeynep arkadaşlar şaka zannediyor.
Bir şey.
Kendisine sürpriz yaptığımı zannediyor. Bu nedir ya böyle Zeynep?
Not çıktı.
Bilmiyorum. Aa, o da ne ya?
Bir okusana.
Yüksel sana...
Bu ne ya? Bir dakika ya. Bu ne?
Dur okuyorum Zeynep.
Bir dakika ya. Bu neymiş? Ne alaka bu? Ne, hayırdır Yüksel? Ne oluyor?
Ben de anlamadım Zeynep, ne olduğunu anlamadım yani. Elinden niye çektin?
Hayırdır Yüksel? Sen bir altlar mı karıştırıyorsun?
Ya ne hatlar karıştıracağım Zeynep, saçmalama şimdi.
Ne bu? Ha? Benden gizli bir şey mi yapıyorsun?
Okur musun?
Tamam okuyacağım. Sen benden gizli bir şey.
Senden gizli ben ne yapabilirim Zeynep şimdi ya?
Bilmiyorum bu güller miller ne? Ben gördüm diye mi yapıyorsun böyle kapıda?
Bence aramızı bozmak isteyen birisi yapıyor bunu. Evet arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar şöyle bir dakika bir dakika dur ben bir anlatayım da arkadaşlar. Arkadaşlar bu şeyi ben buldum tamam mı evde? Bu kutuyu ben buldum. Sen yoksa benden gizli bir şey yapıyorsun da ben buldum diye böyle bir ayaklara mı girdin? Hayırdır?
Değil de bir şey söyleyeceğim sana Zeynep.
Ha? Ne?
Şunları koklar mısın? Bir ne kadar iğrenç kokuyor.
Yok gayet güzel kokuyor Yüksel. Biz şimdi konuyu...
Gerçekten çok kötü kokuyor.
Sen bir dakika konuyu değiştirme. Ne bu? Söyle bakayım bana. Ha?
Gül yaprağı Zeynep bunlar. Bunlar gül yaprağı arkadaşlar.
Farkındayım gül yaprağı olduğunu da yani bilmiyorum.
Ne demek istiyorsun onu söylesen şimdi.
Bilmiyorum yani. Hiç hoşuma gitmedi Yüksel.
Hiç hoşuma gitmedi yani.
Ne demek istiyorsun? Sevgilin var demek istiyorsun.
Ne bileyim yani.
Sevgilin sana böyle bir şey mi yollamış demek istiyorsun?
Hayır sevgilin değil.
Bir okusana, bir okumadan.
Sevgilin değil. Sen mi sevgilini hazırladın böyle bir şey? Benim haberim yok.
Oha Zeynep yani, oha oha yani.
Buldum diye böyle ne bilmiyorum ya. Çok moralimi bozdun şu an.
Çok saçmaladın sen şu an ya.
Bilmiyorum.
Okur musun lütfen şunu?
Okuyorum. Dur dur. Yüksel sana gönderdiğim sürprizi beğendin mi?
He. He. Ben birine öyle mi diyeceğim? Yüksel bir...
Yüksel sana gönderdiğim sürprizi beğendin mi diyor Yüksel. Hayırdır?
Ben de anlamadım. Sen devam et, devam et.
Bu seni tanıyan biri. Hayırdır Gülmül ya? Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar bu kimse benimle Zeynep'in arasını bozmak isteyen birisi. Devam et bakalım.
Sen ne yapıyorsun? Bir şeyler karıştırıyorsun Yüksel sen.
Ya saçmalama Zeynep, ne karıştıracağım ya.
Ya sus tamam ya sus Allah'ını seversen. Şimdi bilmiyorum yani yoktu tabii ki de ama bilmiyorum yani.
Sevgimden şüphem var herhalde senin. E tamam yani, niye o zaman şimdi böyle diyorsun? Okur musun lütfen şunu?
Şimdi yapman gereken
Bundan sonra arkadaşlar isimsiz paketleri açmayacağım.
bir dakika ya. Şimdi yapman gereken o yüzüğü alıp benim evime gelmen. Ne yüzüğü ya? Ne diyor? Ne yüzük ne alaka ya?
Ben de anlamadım Zeynep. İçinde bir şey daha mı var yoksa?
Aa.
Aa! Arkadaşlar.
Yüzük diyor ya. Yüzük ne alaka Yüksel?
Başka bir şey yok değil mi?
Yok yok da.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Açsana bir şu kutuyu.
Lan bunu kim yolladı ya? İsmini yazsın. Lütfen.
Valla ben Yüksel bak ben fıttırmaya başlıyorum yavaş yavaş.
Arkadaşlar Zeynep'le aramı bozmak isteyen bir kişi biliyorum. Ama yorumlara ismini yazsın olur mu? Kim yolladı bu paketi? Bize paketi kim yolladı ismini yazsın.
Senin haberin yok yani bundan değil mi Yüksel?
Zeynep haberim var, evet ben bilerek yazdırdım, kendime yollattım. Sen de göresin diye oraya bir yere koydum. Göz önüne oraya koydum.
Tamam aç şunu, aç şunu, aç şunu beni delirtme.
Allah Allah. Arkadaşlar bakar mısınız? Aramızı bozmak isteyen kişi gerçekten de bozacak galiba yani.
Aç aç tamam aç. Yüksel açar mısın şunu?
Aa, dur bir saniye Zeynep, ne biçim bantlamış ya bunu? Arkadaşlar bakar mısınız?
Bilmiyorum, senin tanıdığın birisi.
Her tarafını bantlamış bir de ya.
Senin tanıdığın birisi, benim değil Yüksel, bilemiyorum yani.
Yurt dışından falan mı geliyor Zeynep?
Baksana maşallah Yüksel falan yazmış yani, tanıyor seni.
Bu yurt dışından falan mı geliyor acaba? Neden İngilizce yazmış?
Bilmiyorum, bakacağız dur.
İngiltere'den birisi mi yolladı yoksa?
Ha İngiltere'ye kadar uzandın yani.
İngilizce yazmış. Niye İngilizce yazmış peki?
Bilmiyorum. Sana sormak lazım.
İngiltere'de, biz İngiltere'de yaşamıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyoruz. Neden İngilizce yazmış anlamış değilim yani gerçekten.
Aç bakayım ne göndermiş. Ne yüzü diyor.
Yırtacağım ya.
Yırt yırt.
Aa, sanki var ya çok değerli birinden gelmiş de sanki yırtmak istemiyormuşum gibi. Heh. Yırttım.
Aç şunu. Ne var?
Zeynep bakar mısın?
Bu ne ya?
Arkadaşlar.
Beştaş.
Ne alaka ya Beşiktaş şimdi?
Bilmiyorum ne alaka Yüksel. Al şunu Allah'ını seversen. Bu ne ya? Bu ne ya?
Arkadaşlar.
Beştaş ya. Beştaş kime alınır Yüksel?
Gerçekten bakın.
İnsan sevgilisini alır, karısını alır, nişanlısını alır ya.
Zeynep. Bir şey söyleyeceğim. Bu orijinal falan mıdır? Ne diyorsun? İmitasyon mu yok?
Baksana pırlanta zaten. Ne imitasyonu? Bildiğin parıl parıl parlıyor ya pırlanta ya.
Sen daha iyi anlarsın. Ben anlamam arkadaşlar.
Dur bir dakika dur okuyorum dur.
Arkadaşlar gerçekten bunu kim yolladı ya?
Bir de gerçek yollamış, anlamadım yani.
Uf.
Zeynep.
Bildiğin pırlanta ya. Pırlanta Yüksel, o belli yani. Pırlanta bu kadar çok parlar.
Evet Zeynep sen anlarsın böyle işlerden de ben anlamam yani, fazla anlamam arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Gerçek mi sahte mi anlamam yani.
Dur bir dakika, ben şu notu bir okuyabilir miyim? Şimdi yapman gereken o yüzüğü alıp benim evime gelmen. Sen demek ki bunu tanıyorsun Yüksel.
Oha. Oha yani. Oha.
Tanıyorsun sen bunu ya.
Adresin mi var oğlum? Ben nereden geleceğim senin evine?
Sen tanımasan bu kadın böyle yazmaz. Benim hep hayalini kurduğum o yüzüğü benim parmağıma takman ve benimle evlenmen. Yüksel, senin hayatında biri mi var?
Yuh. Kızım bir şey söyleyeceğim sana.
Senin hayatında biri mi var?
Senin bu kişi kimse Zeynep bu evi bilen birisi değil mi? Evli olduğumu da bilen birisi.
Evet.
Ne demek yani şimdi sen?
Ama senin de onun evini bildiğini bilen birisi.
Heh, dur bir dakika bence.
Demek ki gidip geldiğin birisi Yüksel.
Zeynep dur bir sen bir okuyalım hemen, ön yargılı davranma ya. Zeynep'e bakar mısınız arkadaşlar?
Ha, bilmiyorum Yüksel, bilmiyorum.
Bunu yollayan kişi gerçekten amacına ulaşacak galiba.
Bilmiyorum yani.
Zeynep'le benim aramı bozacak galiba.
Of, dur bir nefes alayım. Allah aşkına çok strese girdim, başım ağrıdı.
Bak ben de sinirlenmeye başladım şu an. Gerçekten sinirlenmeye başladım.
Eğer Zeynep'ten boşanıp benimle evlenmezsen seni ve aileni hiç rahat bırakmayacağım.
Oha. Oha bak görüyor musun? Ev.
Yüksel bu kim?
Bu aynı var ya arkadaşlar, Granny'nin tehditleri olur ya.
Kim bu Yüksel? Kim bu? Kim? Kim? Kim?
Slendrina falan var ya arkadaşlar, tehdit eder. Aynı o ağızla konuşuyor yani.
Eğer Zeynep'ten boşanıp benimle evlenmezsen seni ve aileni hiç rahat bırakmayacağım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu Slendrina olabilir mi acaba? Ne diyorsun ya Zeynep?
Bilmiyorum, evini bildiğimi sen Slender'ın evini biliyor musun?
Oku oku, devamını getir.
Onu söyle bana.
Ya nereden bileceğim Zeynep? Allah'ını seversen her yere birlikte gidiyoruz yani.
O zaman o değil. O değil. Hayır, o değil o zaman. Evini bildiğim birisi bu.
Tamam devam et, devam et, devam et.
Sizi hiç iyi şeyler beklemiyor. Bekle, seni de beklemiyor.
Tamam, tehdit ediyor.
Belli beklemiyor da.
Arkadaşlar resmen tehdit ediyor beni.
Bakar mısın yazdığına?
Heh.
Hadi aşkım. Hemen çık ve gel.
Tamam aşkım hemen çıkıp geliyorum, bekle. Kimsin sen ya?
Yüksel doğru. Yüksel doğru söyle bana.
Ya neyin?
Yüksel doğru söyle bana.
Arkadaşlar Zeynep'e bakar mısınız? Yani isimsiz bir şey geliyor, bana doğru söylesene diyor. Kim bu diyor. Benden şüpheleniyor.
Ne?
Zeynep anlamadın mı? Aramızı bozmak isteyen biri.
Aa, dur. Siyahlı kadın. Siyahlı kadın mı?
Aa arkadaşlar.
Siyahlı kadın mı? Ne alakası var siyahlı kadınla senin Yüksel?
İnanmıyorum. Ben de anlamadım Zeynep. Ne alaka şimdi ya? Evli olduğumu biliyor ve kızım bu kadın var ya kesin saplantılı arkadaşlar.
Siyahlı kadın diyor ya. Siyahlı kadın.
Onun için demek ki benimle uğraşıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ay bayılacağım şimdi ay.
Zeynep ay vallahi Zeynep bayılacak şimdi.
Ay bayılacağım şimdi. Vallahi bayılacağım şimdi.
Gerçekten bayılacak. Zeynep kendine gel. Kendine gel bir dakika.
Neymiş? Beni boşayacakmış. Gidecekmiş. Lan sen siyahlı kadınsan ben de Zeynep'im lan. Mahvederim seni. Ne diyor bu, ver.
Aa dur dur, arkasında da bir şey var. Zeynep bakar mısın?
Zeynep'i bir daha asla senin yanında görmeyeceğim. Yoksa çok kötü şeyler olacak.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu an siyahlı kadın, tamam mı? Bence bizi izleyecek. Ona buradan mesaj yollayalım bence, tamam.
Siyahlı kadın. Ayağını denk al ha. Siyah miyah dinlemem bak. Ayağını denk al.
Vallahi Zeynep bu yani. Bak yakar seni, söyleyeyim yani.
Ona göre. Hayırdır ya?
Bana öyle tehditler savurma yani.
İlk başta ben sana şey yaptım ama nedir bu yani? Hayır, boşu boşuna adamla aramı bozacak ya.
Bana öyle tehditler savurma, tamam mı? Yüreğin yetiyorsa karşıma çık.
Yüksel.
Öyle ben uyurken falan geliyor.
Yüksel beni boşayacakmış da. Boşar mısın ha?
Ya boşver benim Zeynep, saçmalama şimdi.
Boşar mısın? Doğru söyle lan. Ama bak ne diyor?
Tamam.
Arkasında bir şey yazıyor.
Mesajın yerini buldu, tamam mı? Biz de sana şu mesajı yolluyoruz. Yüreğin yetiyorsa karşımıza çık, tamam mı?
Çık çık benim karşıma çık sen.
Öyle gelip kapımıza bir şeyler bırakıp kaçma. Biz uyurken evimize girip çıkıp böyle bir şeyler yapmaya çalışma. Yüreğin çıkıyorsa çık karşımıza, tamam mı? Seni sevmiyoruz biz. İğrenç kadın.
Sen var ya, sen zaten korkmasan o yüzünü gözünü kapatmazsın.
Bu var ya saplantılı. Sen var ya çok saplantılı bir kadınsın.
Ve sen zaten sorunlu olmasan öyle kaşını gözünü kapatmazsın öyle.
Bizi izliyorsun. Sen şu an bizi izliyorsun siyahlı. Ayağını denk al, tamam mı? Bunları da Zeynep şu yüzüğü de al. Şunu da at, bak ne yapacağız biliyor musun bu yüzükle birlikte?
Ne yapacağız?
Bunları çıkacağız, çöpe atacağız. Çöpte bulursun artık.
Geri zekalıya bak ya.
Belki de kamerası falan vardır etrafta Zeynep. Belki de bizi izliyordur, tamam mı, bir yerlerden, dışarıdan dışarıdan.
İnadına senin koluna gireceğim Yüksel.
Bak şimdi Zeynep şunu alır mısın?
İnadına. Al şunu da al ya, bu ne?
Özellikle sen al, tamam mı? Şunu çöpe at. Evet arkadaşlar, videomuzu burada kapatıyoruz.
Senin bir lafınla kocam beni mi boşayacak zannediyorsun sen?
Bundan sonra da kesinlikle isimsiz paketleri açmıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun.